Leonardo Jardim'in takımın başına geçmesinde sonra 11'de forma giyme şansını kaybeden Gabigol, Gabriel Barbosa, Cruzeiro'dan ayrılmak istiyor. Radio Esports programının sunucusu gazeteci Thiago Reis, sambacı golcünün durumdan memnun olmadığını açıkladı. Gabriel Barbosa, sadece 8 ay sonra takımdan ayrılmayı düşünüyor. 9 numaralı oyuncunun maaşının yüksek olması ve şu anda yedek kulübesinde olması nedeniyle Cruzeiro yönetimi tarafından kolaylıkla satılabilir olarak görülüyor. Menajerlerin önerisi Gabigol'un olası rotası olarak Süper Lig öne çıkarken hangi takım ya da takımlarla görüşme halinde olduğuna dair henüz resmi bir bilgi paylaşımı yapılmadı. Beşiktaş için iyi bir opsiyon olabilir mi bilinmez ama Başkan Serdal Adalı'nın Tammy Abraham'ın rotasyonu için oyuncu aradıklarını söylemesi menajerleri harekete geçirdi.